Herkese merhabalar sevgili dostlar. 19 Mart Salı günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya'da bizleri 10 koşulu bir program bekliyor. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Seyredebilirsiniz arkadaşlar. Tabi Adana'da 7 koşu var. Üçlü ganyan ayağını yani ilk koşuyu tek geçtik. Altılıda da bir tane tekimiz var ama bir ayakta da 2 tane at yazdık. Yani o yüzden bütçenize son derece uygun bir oyun olduğunu belirtmek istiyorum Adana'da. Antalya tahminlerine şimdi geçeceğim. Kanalımıza abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim. Bunlar bizim için önemli. Biliyorsunuz ki bilhassa katıl üyeliği bizim için önem arz ediyor. Teşekkürler butonundan da yine tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla insanın bize erişmesi için videoyu beğenmeniz, abone olmanız, bunların hepsi önemli. Evet, saat 5'e çeyrek kala ilk yarış Antalya'da koşulacak sentetik pistte. Sentetik kum karışık bir program görüyorum. Arkadaşlar 4 adet sentetik pist yarışı, 6 adet kum pist yarışı söz konusu Antalya'da. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metrede sentetik pistte ilk yarışa çıkacaklar. 12 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Tabi Maiden düzeyinde kendisini sentetikte veya çimde göstermiş olan safkanları yönelmemiz bu koşu özelinde uygun olacaktır. Biz de burada ilk olarak 1 numara Another Banger'la başlıyoruz. Mehmet Kaya'nın bineceği safkan 12. kulvardan, yani gördüğünüz üzere en dış kulvardan çıkacak. Bu yarışta şansı yüksek. 28 gün evvel en son start almıştı. Dinç bir şekilde, dinamik bir şekilde gelmesini bekliyoruz bu yarışa. Ardından arkadaşlar ikinci athanesinde burada değerlendirdiğimiz safkan Burak Akçay ile birlikte 11 gün evvel ilk startını 5. likle tamamlayan 9 numara Emotional olacak. Daha sonrasında sentetikte koşmuş olsalar da istediklerini alamadılar ama bu yarışta bir ikinci şansı hak ediyor diye düşündüğüm iki safkan var. Burada İzzet Aksoy'un sahibi olduğu Mustafa Çiçek'le 7 numara Confessa ve Kurtar Ekürüsü safkanı Eren Aktuğ'yla 8 numara Dream Again. Bu safkanları da deneyebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar bu yarışta. İyi bir hazırlık süreciyle burada iş yapabileceklerine inandığım safkanlar bu isimler. O yüzden bunları da kupona dahil etmenizi öneriyorum. Toplamda 4 atlı bir oyun yapacağınız bir planlama sizlere hazırlamış bulunmaktayız arkadaşlar. 1 numara favori 9, 7, 8 şeklinde de devam ediyoruz. 1, 9, 7, 8 tercihimiz. İkinci koşu 5'i çeyrek geçe 6 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. 21 handikap düzeyinde 4 yukarı Arap atlarının 2100 metrede kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Ya tabi handikap ve 21 handikap bu koşuda kilo farkları çok net bir şekilde gözüküyor. Ama ben yine de kilo farkı olsa da olmasa da bu yarışın sonucunu etkilemeyeceğini düşünüyorum. 1 numara Korkmaz Efe Mustafa Çiçek idaresinde tek diyorum arkadaşlar. 14 gün evvel son yarışında kazanmış bir safkan olarak son 6 yarışta 3 galibiyet, yani %50'lik bir başarı galibiyet oranına sahip olarak 1 numara Korkmaz Efe bu yarışı kazanır diyorum arkadaşlar. 1 numaralı safkan Korkmaz Efe'yi sizlere tek olarak veriyoruz. Tabi 14 gün evvel ikinci olan bir Sait Bey var burada. Onun da şansı elbette olacaktır ama yani 1 numara Korkmaz Efe kazanır diyorum.
Üçüncü koşu saat 6'ya çeyrek kala 6 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. Kısa vade 6 düzeyinde 3 yaşlı İngilizleri 2100 metrede kum pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar, Mehmet Kaya idaresinde Desert Fever 3 numaralı safkan Mehmet Kaya idaresinde start alacak bir Kaya Kürüsü safkanı 2 yarış koştu, ikisini de kazandı. Bakalım bu atı nasıl hazırlayacaklar, nereye kadar getirecekler, bu benim için çok büyük bir merak konusu. Yani eğer bu yarışta kazanırsa gerçekten bu atın önü çok açık gibi gözüküyor arkadaşlar. Desert Fever bu koşuda favorim diyebilirim. Ardından John Abruzzi 5 numaralı safkan 35 gün evvel kazanan bir isim, Ayhan Kurşun idaresinde start alıyor. Son dönem performansı iyi. 35 gün evvel yani baktığınızda bir ara verdikten sonra koştuğu yarışı iyi bir şekilde kazanıyor ve burada da iyi bir arası var. Tam bir açık yarış atı gibi hazırlandığını net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Üçüncü bir at yazdırmıyorum. Tuttuğunuz at varsa yazın. 3-5-2 safkanla burayı geçmeyi planlıyoruz. 3-5 yani 2 tane atla geçiyoruz arkadaşlar. 3-5-2 gibi algılamayın. 3 numara ve 5 numarayı yazdırıyoruz sizlere. Gelelim dördüncü koşu saat 6.30'da 5 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. Şart 5 düzeyinde 4 yukarı Arap atlarını 1400 metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar yine bu koşuda açıkçası sonucunu merak ettiğim bir yarış olduğunu belirtmek istiyorum. Enteresan bir grupla karşı karşıyayız. Formda gelenler ve bu mesafede etkili olanlar arasında bir kapışma izleyeceğiz. Şöyle ki formda gelen bir numara Cano olacağım. Mustafa Çiçek'le start alıyor. Öneriyoruz. Vedat Demir'le yine Demir Nihat 2 numarayı da öneriyoruz. Ama burada bu mesafede etkili olan safkanlar var. Muhammed Mirbilgin'le 4 numara Gerçekçioğlu ve İlker Soyat'la 5 numara Baldiyar. Bu atların da sürpriz yapabilme ihtimalini öngördüğümüz için 1-2-4-5 şeklinde 4 safkanlı bir oyun tavsiyemiz bulunuyor. Ama yok burada 1 ve 2 numaradan birisi illaki kazanır diyorsanız küçük kupon 1-2 yapabilirsiniz. 1-2 küçük kupon, 1-2-4-5 geniş kupon olarak planlamış vaziyetteyiz arkadaşlar. Bu koşuda sürpriz bekliyoruz. O yüzden garantiye almak adına 1-2-4-5 şeklinde bir oyuna gidebilirsiniz. Beşinci koşu saat 7'de Maiden 3 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada 12 adet safkanı izleyeceğiz. Sentetikte kendisini göstermiş, şimdi kendisini göstermiş isimlere yöneliyoruz dediğimiz gibi öncelik olarak. Ve burada ilk tercihimiz My Golden Queen olacak. 7 numaralı safkan Velat Demir idaresindeki isim. Burada bizim ilk tercihimiz olacak. İki defa bu sene içerisinde sentetik pistte ikinciliği olan bir safkan. Yani galibiyete çok yakın aslında. Çok fazla tabelalarla geliyor. Son yarış 5. kalsa da 3 haftalık verdiği arayla birlikte burada net bir şekilde kuvvetli gelmesini bekliyoruz bu safkanın. 21 gün evvel 3. olan İsmail Dinar'la Atman Ekürüsü safkanı 12 numara Terrubia'yı tavsiye edeceğiz size yine. Ardından burada Ayhan Kurşun'un bineceği Miralay'ın var, 4 numaralı safkan. 2 ay evvel start almış bir isim. Dördüncülüğü vardı son yarışı. Yani bu at tabii ki 2 aylık bir ara vermiş olması olumsuz etkileyebilir ama yine de şansı olacağını düşünüyorum grup içerisinde. Dördüncü bir at tavsiyem bulunmuyor arkadaşlar. Bu sebeple bu şekilde geçebilirsiniz. Yani 7, 12, 4 şeklinde 3 atlı bir oyun önerimiz bulunmakta bu koşuda sizlere.
6. koşu saat 7.30'da koşulacak. Şart 4 4 yukarı İngilizler 1300 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 12 adet safkan var. Biliyorum ilk altılıda bir tane tek zaten verdik ama ben bu koşuda sizlere bir tane daha tek vereceğim. 6 numara Michael, Bekir Mert Mırık idaresinde tek diyorum. 28 gün evvel son yarışını kazanarak yeniden formda olduğunu ispatlamış bir isim. 55 kiloda son derece uygun durumda. Diyebilirsiniz ki bu mesafedeki derecesi iyi değil ancak size şunu göstermeliyim. 1300 metre fazla koşulan bir yarış mesafesi değil biliyorsunuz ki. O yüzden burada bu at şu anda formdayken bu yarışı kazanır diyorum. 4 numara Michael tek olacak. Tabii ki Atlıkaya gibi bir isim var bu yarışta. Yine Osiris'i görüyoruz. Ondan sonra Atiba var. Bunlar illaki bir şeyler yapacaktır ama yine de burada 6 numara Michael bu yarışı kazanır arkadaşlar. İlk altılıda ikinci tekimiz olmuş oldu. Aynı zamanda ikinci altılıdaki tekimiz oldu 6 numara Michael. 6. koşu 6 numara çok kolay akılda kalıcı tek olarak verdik. 7. koşu saat 8'de 16 handikap 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik pist yarışı 9 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. 3 yarıştır sentetikte peş peşe kazanan Eren Aktu idaresinde 4 numara Yaşar Serap'la başlayacağız. Ardından yine son 6 yarışının ikisini kazanan Mustafa Çiçek'le 3 numara Mahmut Usta ve yine 2 numara Husrev son 4 yarış sentetikte 3 galibiyet bir ikincilik ve 1 numara Burak Akçay ile birlikte izleyeceğimiz Bertan 1 bu atı da yine tavsiye ediyoruz. 14 gün evvel kazanmıştı ve son 6 yarışının 5'ini sentetikte koştu ve sentetik yarışının tamamını tabela yaptı. Yani burada garanti bir oyun bu 4 atın birden yazılmasıdır arkadaşlar. Sıralama çok önemli değil. Onu söyleyeyim. Bu 4 atı birden yazın. Ama hani illa bir sıraya koyacaksak diye biz zaten 4-3-2-1 tersten bir sıralama yaptık ama fark etmez. Dediğim gibi bu 4 atı da oyununuza yazın. 4 atı birden yazarak bir oyun yapın diyorum arkadaşlar sizlere. 8. koşu saat 8.30'da 17 handikap 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum pist yarışı 7 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak. Arkadaşlar bu yarışta favorimiz 14 gün evvel kazandığı yarış itibariyle Mustafa Çiçek idaresinde Rainbow Storm 2 numaradır. Düşük bir kilonun olmasının avantajını kullanacak bu yarışta. Alternatif tek olur fakat riske atmak istemiyorum diyenler Mehmet Kaya'yla ki kendi safkanına biniyor Real Patek 1 numarayı ve Ayhan Kurşun'la 3 numara Kahraman Trader'ı yazabilirsiniz. 3 atla dış start tercih istemiş. Ha evet, en dışı Rainbow Storm almış ama yani açıkçası start verildiği andan itibaren çok ciddi bir mücadele başlayabilir orada bu 3 at arasında. Buna da dikkat etmek lazım. Dediğim gibi bu 3 atı birden yazarak oyunumuzu garanti bir oyun yapıyoruz arkadaşlar. 9. koşu saat 9'da Meydan 3 yaşlı İngilizler 1200 sentetik pist yarışı. 1 numara King Fatih ile başlayacağım. Ayhan Kurşun idaresindeki safkan son 6 yarışında da tabela yapan bir isim. Bunların biri kum, 5'i sentetik yarışı.
Daha sonra Mehmet Kaya ile ilk kez sentetiğe çıkacak Betty Bob 6 numaralı safkana şans tanıyorum. Ardından arkadaşlar bu yarışta yine sizlere önermek istediğim bir diğer isim Mertcan Çelik idaresindeki Dayboç olacak. Baba tarafından bir İrlanda attı olan bir safkan. 21 gün evvel bir 6.'lığı var ama gördüğünüz gibi kumda da 8.liği var. Yani ben bu atın o piste gidiyor bu piste gitmiyor tarzında değil de tam hazır olmadığı kanaatindeyim. Şimdi bu yarışta tam hazır olabilir. Yani onu söyleyeyim. Bir önceki yarışlarında tam hazır olmadığı kanaatindeyim. Ancak şu anki yarışında hazır olabilir. 3 haftalık bir arası var. O yüzden bu atı da tahminlerimize ekledik ve The Shocking 5 numara Muhammed Mirbilgin'le yine oyunlara eklemenizi tavsiye ediyoruz. 4 atlı bir oyunla bu şekilde geçeriz. 1 numara arkadaşlar. Daha sonrasında ilave olarak verdiğimiz sizlere isimler burada. 5 numara The Shocking oldu. 8 numara Daywatch oldu arkadaşlar. Yani bu atlar bilhassa bu atlar önemli olacak. Burada 3 at 4 at bu şekilde bir oyun yapmanızı öneriyoruz. Mehmet Kaya ile 6 numara Betty Bob'u da önermiştik. 1 6 8 5 şeklinde bir sıralama diyebiliriz. 4 atlı bir oyun. 10. koşu saat 9.30'da şart 4 x'li bir yarış. Geçtiğimiz yıldan beri şart 4'de de olmamış. 4 yaşlı Araplar 1400'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar 12 safkan var. Zeytin Tay ve Önder Ekür olarak start alıyor. Size tercihimiz şu şekildedir. Onur Yıldız'da 4 numara Gökoğlu'mla başlıyorum. Ardından 2 numara Baranefe diyeceğim. Ondan sonra 3 numara Zeybeka'ya şans tanıyacağım. Burası küçük kupondur. Geniş kupon isteyenler 8 numara Yengiz ve 9 numara Zeytintay'a şans verebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İzlemek isteyenler kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Adana tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.